Biraz yakına geldim şimdi çünkü çantamıza manyetik mıknatıs yerleştireceğiz. Yakından göstereyim dedim. Astarımızı diktik. Tersten astarımızı ortaladık. Yukarıdan 5 santimden işaret aldım. Şu manyetik mıknatısların arka emniyet olan yerini tam o orta noktaya koyuyorum. Onun iki tane orada çizgi yeri var. Şöyle şöyle o çizgi yerlerini çiziyorum. Arkada da tam aynı yere denk getirmek. Arkasını çevirdim. Arkasının da tam aynı yere denk getireceğim. Onun da yan yerlerini çiziyorum. Şimdi o çizdiğim yerlerden keseceğim. Kısa makasla şöyle göstereyim. Ayırıyorum. Alt parçayı üst parçadan. Şöyle şu çizdiğim yerleri, görünüyor mu daha yakını? Çizdiğim yerleri şöyle kıvırıyorum. O zaten ne kadar keseceğin belli. Oralara birer çıt atıyorum. Arka tarafı da gene şöyle kıvırıyorum. Çizdiğim yerleri çıt çıt kesiyorum. Şimdi mıknatısları geçireceğim. Mıknatıslı çıt çıtları düz yönüne, çantanın yani iç tarafına, bizim göreceğimiz düz yönüne şöyle kestiğim deliklerden geçiriyorum. Geçirdim. Şimdi arkasına emniyetini takıyorum. Emniyeti taktıktan sonra şunları şöyle çekiyorum. Yerleşmiş oldu. İstersek bu ikisinin arasında bir kumaş parçası veya tela da geçirebiliriz. Bir zamanlar koyuyordum. Bu aralar koymuyorum. Gerek olmuyor sanki. Bu tarafı da aynı yerleştiriyorum.
Şöyle. Şöyle. Yine arka parçasını geçirdim. Şöyle şöyle çekiyorum. Tamamdır, mıknatısımız yerine yerleşmiş oldu çıt çıtımız, mıknatıslı çıt çıtımız.